Ahmet Avni Konuk'un Rast Kârnat'ında işlemiş olduğu 81. makamı anlamaya çalışalım. Sol, re, re, sol, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, sol, do, si, la, la, sol, sol, fa, sol, fa, si, la, sol, sol. Sanki rast gibi giriyor değil mi yukarıda?
Evet, evet.
Sol, re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, do, re, sol, sol, fa, sol, la, sol, sol. Re, sol, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, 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 re, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, la, si, do, re, do, si, si, la, la, sol, la. Şimdi ha gerdaniye buselik, ha mahur buselik. Ne farkı var diye bir soru ortaya çıkıyor. Biri mahur perdesiyle oluyor, biri eviç perdesiyle oluyor. Dolayısıyla biri mahur perde düzenini kullanıyor, biri evici. Mahur perde düzeninde rast perde düzenine dönüş olmuyor mu? Hep buselik mi iniyor? Gazi Girayhan'ın eserini çalarsanız sol sol la sol la mi sol sol la sol fa mi sol sol la sol la ra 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 ri ri ram tay ra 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 ram tir ri ri ram tam ra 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 ram ta ra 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 ram. Bunda hep mahur ve buselik kullanmak zorundasınız.
Evet.
Ama mahur kârda, mahur bestede mahur perdesi kullandıktan sonra eviç ve segâha dönen rast perde düzenine dönüşle karar etmek zorundasınız. İnici rast diziyle karar etmek zorundasınız. Ama bazı eserlerde de bildiğiniz inici rast yapar zaten. İnici rastı da bugün herkes mahur diye algılar oldu. O Rast-ı Gerdaniye makamıydı. Hızır bin Abdullah'ta onu herkes unuttu. İnici Rast'ta da eviçle segahı kullanmıyor. Yani sol, fa, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la, si, do, mi, re, do, si, la, sol, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, sol. Bunda hiç mahur perdesi kullanmadım.
Bu rastı gerdaniyeyi de herkes mahur biliyor.
Evet.
Maalesef. Ama mahur değil.
Evet.
Bu mahur değil. Şimdi tekrar gerdaniye'ye dönelim. Hemen bize perdeyle ben gerdaniyeyim, gerdaniye girdim diyor. Sol, mi, fa, sol demedi bakın.
Evet.
Mi, fa, sol, sol, sol demedi bakın.
Evet.
Dolayısıyla ne girmedi? Mahur girmedi. Çünkü perdesini oluşturacak name kalıbını ona göre kullanıyor. Mesela gerdaniyeyi anlatırken Saadettin Kaynak'ın yar ayrılık yaktı beni örneğini vermiştik.
Evet.
La sol fa sol fa mi fa re re sol fa sol fa mi fa re. Yani bazı halk müziğindeki name kullanımları yüzünden herkes Gerdaniye'den sonra ikinci kutbun Gerdaniye'de Hüseyin'i olduğunu zannediyor. İkinci kutup Neva olmalıdır. Hüseyin'i olursa onun mahura kaçma tehlikesi var.
Tehlikesi var, doğru. Doğru.
Kaynak bunu çok iyi biliyor. La sol fa sol fa mi fa re. Bakın fa re. Eviçle iniyor Neva'ya. Hep re sol fa sol.
Evet.
Bakın burada da sol re re sol. Kardeşim benim kutbum Hüseyin'i değil. Benim kutbum Neva.
Evet.
Onun için bilin ki ben ne girdim?
Evet.
Gerdaniye'ye girdim. Bilin diyor Ahmet Avni Konuk.
Evet. Evet.
Sol fa sol la sol tak diye girdi Gerdaniye. Ve la si la sol do si la la sol sol fa sol fa si la sol sol. Yani bunlar aşağıda yaptığını düşünün. Rast makamı nameleri bunlar.
Evet. Evet.
Re re sol sol fa sol la sol la si la sol do si la la sol sol fa sol fa si la sol sol. Aşağıdaki rastı gerdaniye üzerine yerleştirirse gerdaniye makamı olur. Bu kadar basit.
Evet. Evet.
Ama sol mi fa sol derse Hüseyin'in üzerinde bir şahur namesi yapıp gerdaniye vurursa tak diye mahur olur.
İşte bitti. Doğru. Atiye mağru geçer. Doğru.
Sol, re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do. Bakın rast perde düzenine devam ediyor.
Evet.
Re, sol, fa, sol, la, sol, sol. İşte ben bunlara diyorum ki gerdaniye asıl makamı işte budur.
Evet.
Gerdaniye normalde dügahta karar eder, uşaklı karar eder. Ama ne yapıyor? Re, sol, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, mi, re, mi, re, do. Gerdaniye'de de bu hüzzamı alıp, pest hüzzamı alıp kullanımlar vardı, hatırlıyor musunuz? Öyle türküler, eserler vardır ki re, mi, re, do, sol, fa, mi, re, do, si, do.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi burada Buseli'ye gidiyor. Eğer gerdaniyeyi yapmak ise do, si, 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 la, la diye uşak yapsaydı yine gerdaniye olacaktı. İçinde hüzzamlı yani hüzzamlı, Nevade Hicaz bilinen veya o hüzzam diyorum ama hüzzam kadar dik olmayacak.
Evet.
Pest hüzzam olacak. Bakın bunlar bugün Bayati'de kullanılır, Buselik'te kullanılır. Kullanılır oldu. Yani şöyle bir gerdaniye seyir.
Evet.
Sol, re, re, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, si, la, sol, sol. Sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, do. Do, si, si, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, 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 la, la deseydi gerdaniye olacak.
Bitti. Tabii.
Bir de şunu baksın herkes. Mahur kullanıldığında acaba bu nameler kullanılıyor mu? Yoksa kullanılmıyor mu? Gerdaniyelerde kullanılır. Mahur'da ben görmedim.
Evet.
Şimdi gerdaniyeyi, asıl gerdaniyeyi gösterdi. Sonra tekrar o perde düzeninde çargaha kadar geldi. Sol, fa, mi, re, do, si, do çargahtan ikriz derler. Ben çargahta pest hüzzamlık bir kullanım diyorum bunlara.
Evet.
Karcığarlı kullanımlar da denebilir. Ne var diyeceğiz? Çargahtan ikriz biliniyor maalesef bugün. Ama hep bu mi bemolün dik olması gerektiğini söylüyorduk.
Evet, doğru.
Bunu bakın, bu kullanımı Dede Efendi Buselik'te de çok kullandı. Re, mi, re, do, re, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, do. Bugün konservatuarlarda Buselik makamı içerisinde bu kullanıma da çok yer verilir. Sol, do, si, do, re, mi, re, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, si, la, re, do, si, si, la, la, sol, la, mi, re, do, re, mi, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, do'dan hop. Avni Konuk yakalıyor onu oraya.
Evet.
Buselikteki kullanımı da Gerdaniye'deki ortak kullanımı da oraya bir monte ediyor. Oradan re, mi, re, do, sol, fa, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, si, si, la, la, sol, la diye
Evet. Muhteşem, çok güzel.
yapmış oluyor. Gerdaniye Buselik'te böyle bu şekilde oluşuyor
Evet.
diyebiliriz. Yani kısaca böyle anlatabiliriz.
Evet.